Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına koyayım, hadi yaşa, hadi göt. Nikola Tesla. Gusül nasıl alınır? Kudurdum.com bu kadar.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Evet, İngilizceniz nasıl?
Hello children, how are you today? Let us begin now.
Bisik bilmiyor. Zincirlerini gel. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir Rabbim? Ne oluyor? Hayatım bir dinle. Bir tanem bir dur. Güzelim. Hayatım. Ya o evet. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen ben. Kızım sen mi ben mi? Köpekler. Hoş geldin, hoş geldin. Kediler. Siktir salağa ya. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgim. Seni çok sevmiştim. Sen neden bana böyle yaptın? Bravo. Ayağına nazar değmesin.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Al bakalım şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. İçerisi soğuktur. Şu okunmuş sobayı da al da. Ne bakıyorsunuz be? Ay ödümü sıçırdın. Hadi abi. Amına koyayım yavaş lan.
44'le bırakmış amına kodumun karısı ya.
Ayşe çay koy sen. Sabahtan beri altına. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Gol be gol. Girdin mi? Hı? Şuna bak, her tarafı ekmek kırıntısı yapmış eşek sıpaları. Vallahi bıktım. Bıktım ya bu çocuklardan, bıktım. Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı kıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Kameramıza saldırdı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Tamam baba, kapattım. Hayır bas bir. Tamam kapatıyorum. Ne oyun gitti, niye çıkıyorsun? Biraz internete takılayım. Nerede bu ya? Burada da yok. Ya modemi neden saklıyorsun? Salak. Önemli değil baba. Ne olacak? Sonra alırız. Herkesin iPhone'u var, benim yok bir tek ama. Ha? Bana çay koy, çay.
Allah şerefsiz seni. Lan.
Jack, 25. yaşın kutlu olsun. 25 mi oldun? Öp bakayım elimi. Al bu da hediyen, al bakalım. Bakamayacaksan niye doğurdun gerizekalı? Aptal salak kadın. Selam anne, odamdayım. Anne ben top oynayacağım, çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Anne ben çıkıyorum. Geç kalma. Ne bağırıyorsun be? Ne bağırıyorsun? Kaptan pilotunuz Aykut Elmas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Mükemmel mükemmel. 2 saat sonra.
Evet arkadaşlar, bugün tekrardan neyse tekrardan
Vine'ı bırakıp köye mi yerleşsin?
Sevemedim kara göz.
Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepinize olmayanları... Aha zabıta geliyor.